Yünden yapılan bir şey dedik. Hırka dedi Altay, sen kazak dedin. Bakalım kazak kaç puanmış? otuz beş puan. Yağan bir şey dedik, yağmur. İkiniz de yağmur dediniz. Sen sonra kara dönüştürdün.
Kar.
Bakalım kara kaç puan vermişler? O iki yüz on yedi puan. Evet, şimdi geriye kaldı en popülerleri bulabilmek. Açılan bir şey dedik, siz hediye dediniz. Bakalım hediyeye kaç puan vermişler? üç puan. Sevilmeyen bir aile ferdi. Üvey baba. Onda da puan yokmuş. Şeyi atlamışız. Ee, miras kalan bir şey.
Han.
Han hamam.
<laughs>
Aa, hiç kimseye han hamam kalmadı mı? Eskiden de o.
Ay bir an öyle.
O devir gitti. Eskiden ne? Eskiden kalırdı efendim.
Olsun.
Han hamam kalırdı.
Olsun, yine de kazandık biraz.
Tabii on bin lirayı kazandınız ama otuz bin lira kazandınız mı bakalım.
Az da olsa.
En popüler beş tane varsa tam otuz bin lira kazanacaksınız. Bakalım en popülerler hangileriymiş. Yünde kazak en popülermiş. Yağan bir şey. Miras kalan bir şey. Aa, burada herhalde para. Değil mi?
Evet, para.
Paraymış bak.
Para.
Açılan bir şey.
Kaç olması lazım? Beş mi olması lazım?
Sevilmeyen bir aile ferdi.
Kaynana.
Ve bir tek neyle para deseniz yani.
Evet.
Miras kalan bir şey değil mi?
Para deseydik alıyorduk. Olsun.
Para para aklına insanın para kalır yani.
Evet.
Direkt para kalır. Ama tam on milyar kazanıyorlar, alkışlar.
Bravo. Biz ne olacağız Mehmet Ali Bey? Artık nakit para da kalmadı kimsede.
Ne yapalım?
Tebrik ederim.
Ve Altay geliyor.
Yanardım, coşardım seni görünce. Gerçeği görmüyor insan sevince. Ayrılık yasaktı benim kalbimde. Canımdın, el oldun sen iki günde. Senin yaptıkların kaderde yazmaz. Bana yaptıkların yanına kalmaz. Hayallerim vardı benim, umutlarım vardı benim. Al hepsini git gideceksen. Yarınımı sorma benim, bugün dünden beterim. Kalemini kır gideceksen. Hayallerim vardı benim, umutlarım vardı benim. Al hepsini git gideceksen. Yarınımı sorma benim, bugün dünden beterim. Kalemini kır gideceksen. Yanardım, coşardım seni görünce. Gerçeği görmüyor insan sevince. Ayrılık yasaktı benim kalbimde. Canımdın, el oldun sen iki günde.
Senin yaptıkların kaderde yazmaz. Bana yaptıkların yanına kalmaz. Hayallerim vardı benim, umutlarım vardı benim. Al hepsini git gideceksen. Yarınımı sorma benim, bugün dünden beterim. Kalemini kır gideceksen. Hayallerim vardı benim, umutlarım vardı benim. Al hepsini git gideceksen. Yarınımı sorma benim, bugün dünden beterim. Kalemini kır gideceksen.